Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok sevimli bir projemiz var. Tahmin etmişsinizdir. Kablo tutucu, kablo toparlayıcı, sevimli bir kulaklık süsü öreceğiz. Yani üç farklı alanıyla yapmak istedim arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun. Bu şekilde şarj kablosunu ya da normal kulaklığınızı da böyle güzel bir dekoratif kulaklığınıza süs olarak kullanabilirsiniz. Yapımı kolay, çok çabuk bitireceğimiz, hem kendimiz için hem hediyelik olarak çok tatlı olacak, çok mutlu edecek küçük bir örgü projemiz var bugün. Şimdi malzemelerine geçelim. Kullanacağımız malzemeler arkadaşlar, ipimiz var. Biraz daha kalın bir ip tercih ettim. Koton bir ip. 3 milim tığ kullanacağım buna uygun. Makasım var. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen buraları düzenleyip yapımına başlayacağız. Evet arkadaşlar, kablo tutucumuzun yapımına başlıyoruz. İpimizi aldık. Bu sefer sihirli halkayla başlamıyoruz arkadaşlar. Zincir çekeceğiz. Normalde tığla hızlı yapıyorum arkadaşlar. O yöntemi göstermeyeceğim şimdilik. Orta ve ipimi sardığım parmağım olduğu elimde orta ve baş parmağım bu şekilde ipimi tuttum. Örgü öreceğim işaret parmağımı bu şekilde arkadaşlar alttan geçiriyorum. Bir tur çevirdim kendi etrafında. Tekrar yapalım. Alttan geçirdim ve kendi etrafında bir tur geçiriyorum. Şurada bir çarpı alan oluştu. Bunu buraya getiriyorum arkadaşlar. Ve baş parmağımı o çarpı alana koyduk. İpimizi bırakmıyoruz. Buradaki halkanın içinden öreceğiz. Tığımı içinden geçirdim. Buradan ipime yaslandım. Bir kez etrafında dolanıyorum. Ve şu an tığımın gaga kısmına takıldı ipim. İçerisinden geçirdim arkadaşlar. Ve ipimi artık çekebilirim. Şu an zincirimizi çekmeye başlayabiliriz. 10 tane zincir çekeceğiz öncelikle. Tığımızı yine arka tarafına yaslandık. Bir kez döndük. Ve bu şekilde içinden geçiriyorum arkadaşlar. 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane zincirimiz oldu. Şimdi geriye dönüp 5. zincirimizi örmeye başlayacağız. Şimdi sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şu V şeklindeki kısımları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5.si. İlk olarak bu zincirimizin içerisine 2 tane üçlü trabzan yapacağız. Beraber yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. zincirimiz burada. Tığımın ağız kısmına 2 kez ip dolayacağım. Bu bir. Bir kez daha doladım. Bu 2. Şimdi 5. zincirime batıyorum. İçerisinden ilmek geçirdim ve ikişer ikişer bunları birleştirmeye başlıyorum. İkisini birden birleştirdim, ikisini birden birleştirdim ve ikisini birden birleştirdim. Toplam 3 kez birleştirme işlemi yaptık. Şimdi tekrar yapıyoruz. Tığıma ağız kısmına 2 kere ip doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İlmek geçirdik ve artık birleştirmesini yapıyoruz. 2 çektim, 2 çektim ve ikisini birden çektim. Buna üçlü trabzan deniyor arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem 2 tane zincirime ikili trabzan yapacağım. Şimdi tığımın ağız kısmına ip doladım. Bir sonraki örmem gereken zincire batıyorum yine. Bir ilmek geçirdik içinden. İkisini bir çektim, ikisini bir çektim arkadaşlar. Bu ikili trabzan. Tekrar tığımın ağız kısmına ip doladım. Bir sonraki zincirime batıyorum. İkisini bir ve ikisini bir çekerek iki tane ikili trabzan yapmış olduk. Yarım trabzan deniyor, yalancı sık iğne deniyor arkadaşlar. Bir tane ondan öreceğiz. Tığımızın ağız kısmına ip doladık. Örmemiz gereken diğer zincirimize batıyoruz. Bir kez içinden ilmek geçirdim. Şu an tığımda 3 tane ilmek var. Üçünü birden birleştiriyorum. Bu yarım trabzan ya da yalancı sık iğne olarak geçiyor arkadaşlar. Sıradaki zincirimize bir tane sık iğne öreceğiz. Ağzına ip dolamıyoruz. Direkt zincirime battım.
Tığımla ilmeğimi alıyorum, içinden geçirdim. Şu an iki tane ilmek var tığımın üzerinde. Bu ikisini birden birleştirdim. Son zincirim kaldı. Bunun içerisine yine ilmek geçirip tığımdaki o ilk ilmeğin içinden de geçiriyorum. Buna da ilmek kaydırma deniyor. Kalbimizin yarısını yapmış olduk. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Öncesinde bir zincir çekiyorum. Aynı işlemleri diğer tarafa yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilkine, yani buradaki en son ilmeğe ilmek kaydırma yapmıştık. Onunla başlıyoruz. Aynı yere batıyorum ve ilmek kaydırma yaptım. Bir sonrakine sık iğne yapıyoruz. Bu ikisini birden birleştirdim. Bu arada şurada ipimiz var. Bunu da beraber örelim. Sonrasında keseriz arkadaşlar. Sık iğnemizi yaptık. Sonra yarım trabzanımızı yapacağız. Tığımızın ağız kısmına ip doladık. Ve diğer zincirimize batıyoruz. Ve bu üçünü birden birleştirdik. Şimdi yapacağımız işlem iki tane ikili trabzan yapacağız. Ağız kısmına ip doladım. Zincirime batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektik. Birinci trabzanımızı yaptık. Tekrar ağız kısmına ip doladık. Bir sonraki zincirime batıyorum. 2 çektik, 2 çektik. 2 tane ikili trabzanımızı da yapmış olduk. Artık bu ipimizi ilerletmemize gerek yok. Şimdi yapacağımız işlem, burada bir tane zincirimiz kaldı. Bunun içine iki tane üçlü trabzan yapmıştık. Onu yapacağız. Ağız kısmına iki kez ip doladım. Bu zincirime batıyorum. 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Birinci üçlü trabzanımı yaptım. Ağız kısmına yine iki kez ip doluyorum. Aynı yere batıp yine ikili ikili birleştiriyoruz arkadaşlar. Bunu da yapmış olduk. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu üçlü trabzan battığım yere tekrar batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Kalbimizi tamamlamış olduk.
Şimdi yapacağımız işlem ilmek kaydırma yaparak bu orta hattan ilerlemek olacak. Şimdi ben bu zincirin içerisindeyim. Diğer zincire batıyorum arkadaşlar. Bakın tam ortadayız. Şu zincire zaten bir ilmek kaydırma yaptık. Diğer zincire batıyoruz. Buradan ipimden yine tığıma taktım ve ilmek geçirdim. Bu ilmeğimin içinden de geçiriyorum. Şu an kalbimizin ortasına, yani bir yaprak yapıyoruz kalp şeklinde, ortasının da damarını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir diğer zincirime geçiriyorum ortadaki. Yine ilmeğimi aldım. Bu tarafa geldim. Bu ilmeğin içinden de geçiriyorum. Bu ikincisi oldu. Tekrar batıyorum bir diğerine. Bu 3. Toplam 5 tane yapacağız arkadaşlar. Bir diğerine geçtik. İlmeğimizin içerisinden geçiyoruz. Bu 4 oldu. Ve son olarak en uç noktadaki zincirimize batıyoruz. Ve bu beşincisi. Bu şekilde tamamlamış olduk ilk kalbimizi. Şimdi yapacağımız işlem, bir zincir çekiyorum. Ve kapattık arkadaşlar. Tamamen kalpli yaprağımızı ya da kalbimizi tamamlamış olduk. Şimdi yapacağımız işlem bundan sonra yine 10 tane zincir çekmek olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Aynı işlemleri bu yaprak için de yapacağız. Yine 5. zincirimizi bulalım. 2, 4 ve bu 5. zincirimiz, ilk zincirimize, yani 5. zincirimize 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Yine 2 kez doladık ve batıyorum. İkili ikili çektik arkadaşlar. Tekrar aynı yere 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bu kısımda çok hızlı çok yavaş anlatmayayım diyorum arkadaşlar, sıkılmayın. Ama neler yaptığımızı tekrarlayacağız. Şimdi tekrar bu sefer bir sonraki zincire battık. İkili trabzan yaptık. Bir tane daha yapacağız. Bir sonraki zincirime battım.
İkili trabzan yaptık. Ağız kısmına yine ip doladım. Bir sonraki zincire battık. Üçünü birden çektik. Yarım trabzan yaptık. Bir sonrakine sık iğne yaptık ve bir sonrakine ilk zincirimize ilmek kaydırma yaparak kalbimizin yarısını tamamladık. Şimdi diğer tarafını öreceğiz. Bir zincir çekiyorum ve bu tarafa geçtik arkadaşlar. Burada yine ilk zincirime ilmek kaydırma yapıyorum. Sonrasında sık iğne örüyorum. Yarım trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz tekrar ve en baştaki üçlü trabzan yaptığımız yere geldik. Buraya iki tane yapacağız. Aynı zincirin içerisine iki tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. Aynı yere ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Bu şekilde kalbimizi tamamlamış olduk. Yapacağımız işlem şu en uç noktaya kadar ilmek kaydırma yapacağız. Yine zincirlerimizin üzerine yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk yere zaten bir ilmek kaydırma yaptık. Bir sonrakine batıyorum. Bir ilmek kaydırma yaptık. Tekrar zincire batıyorum. Alttan ipimi bu şekilde geçirip tığımdaki ilmeğin içinden de geçiriyorum. Şu an bakın tığımda bir ilmek var. Zincirime battım. İçinden geçiriyorum. Tekrar en uçtakinin içerisinden de geçireceğiz. Ve bir zincir çekerek kalbimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şurada diğer kalbe ait olan en uç noktadaki zincirin içerisine batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi 25 tane zincir çekiyoruz öncelikle.
22, 23, 24 ve 25. Burayı şöyle bu şekilde parmağımı koyacağım arkadaşlar. Burayı öreceğiz çünkü. Bundan sonrasında 14 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, kaçırdım yerine, 12, 13 ve 14. Arkadaşlar geriye dönüp 14 tane zinciri sayacağız. Yani oraya bir belirleyici bir şey de koyabilirsiniz. İlmek belirleyicisi. İpim yetmedi. Parmağımı koyup o şekilde hallediyordum ama bu sefer olmadı. Sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 14. Şimdi 15. ilmeğimize arkadaşlar, 15. ilmeğimize geri dönüyoruz ve bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Ve en başa kadar bütün zincirlerimizin içerisine ilmek kaydırma yapıyoruz. Zincirime battım ve tığımdaki ilmeğin içerisinden geçirdim. Zincirime batıyorum ve içerisinden geçirdim. Bu şekilde devam ediyoruz. Ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram adresimi açıklama kısmına da bırakıyorum. Hem tanışmış oluruz hem de cumartesi günleri sizden gelenler bölümü yapıyorum video sonunda. Oraya göz atmayı unutmayın. Benimle paylaşım yapan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Bu arada tripodumun telefonumu tutan kısmı kırıldı iyice arkadaşlar. Yani şu an 4 tane ya da 5 tane paket lastiğiyle tutturdum. Çok pahalanmış arkadaşlar bu ışıklı tripodlar. Bir tane telefon tamiri yapan bir yere sordum. Böyle ayrı parçasını satıyorlarmış ama yani kaç gündür bekliyorum, gelmedi malzeme dediler. Yani araba yağı uzadı. Şimdilik net bir çözüm bulamadım. Amigurumi teknikleriyle ilgili videolar çekecektim biliyorsunuz arkadaşlar. Birkaç tane başladım ama böyle bir şey oldu. Bakalım, umarım hallolur bu sorun.
Bu şekilde sıra sonuna kadar geldik. Şimdi arkadaşlar şu en baştaki yine battığımız zincire başladığımız ilk noktadaki o kalbimizin ortasındaki o zincire tekrar batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Ve bir zincir çektim. Tamamladık arkadaşlar. Malzemeler içinde iğneyi saymayı unutmuşum. Birazcık ip bırakıyorum. Bu ipimizi iğneyle yok edeceğiz çünkü. Tek şeyimiz o. Yapacağımız işlem. Evet arkadaşlar, bu kalplerimizin ön tarafı, arka tarafa geçiyorum. Şu şekilde birazcık örgümüzün içerisinde ipimizi ilerletip keseceğiz. Yapacağımız işlem bu. Bu kadar yeterli. Bunu zaten örürken ilerletmiştik. Daha fazla ilerletmeye, örmeye gerek yok. Evet arkadaşlar, tamamladık. Bu şekilde çok tatlı bir kablo tutucumuz oldu. Güzel bir kulaklık süsü. Şimdi takılışını göstereyim. Diğerlerini de getireyim arkadaşlar. Evet. Bakalım. Şundakini çıkartayım. Uyumlu olsun. Kablomuzu bu şekilde sardık arkadaşlar. Bunu baş parmağımızla yerleştiriyoruz. Böyle iki tur çeviriyorum ben. Böyle çantanızda falan daha düzenli durur arkadaşlar, odanızda. İçinden kalpleri geçiriyorum. Yapacağımız işlem bu kadar. Şöyle düzelteyim. Bu şekilde son kez göstereyim arkadaşlar. Kitap ayracı olarak da kullanabilirsiniz. Zinciri biraz daha uzun tutup arkadaşlar. Şu an aklıma gelen fikirlerden. Çanta süsü olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde çantanın kulpundan geçirip. Yani ne bileyim, güzel bir çabuk biten güzel tatlı bir proje arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Sormak istedikleriniz, videom hakkındaki görüşleriniz olursa mutlaka yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Geri dönüş yapıyorum. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum.
Şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.